Kardeşlerim, canlarım merhabalar. Leverkusen Karabağ maçındayız.
Dunev kale vuruşunu kullanıyor.
İşimiz çok zor. İlk maç iki iki.
Serdar.
İnşallah kazanırız, turu geçeriz.
Kapiye.
Çok zor işimiz. Kaybetsek de canımız sağ olsun.
Çakmak.
Buralara kadar gelmek de bir başarıydı.
Tah'ın yokluğunda kaptanlık pasını aldı.
Ama gönül kazanmaktan yana.
Andri.
Bakalım neler olur.
Adli.
Maçtayız arkadaşlar.
Adli yerden Hofmann yaptı ortayı.
Maçtayız.
Tapsoba kafayı vurdu.
Yapma be.
Ceza
Abi
Yapma.
alanı Kampus
güzel.
Oh.
istiyor. Hincapié bu kez.
Ay.
Abi doksan dakika bitmez ki.
Yakın mesafeden çok iyi bir müdahale var Karabağ defansından.
<laughs> Kaldı seksen dakika.
Rakip çok güçlü ya. Yani bitmez yani. Kontralardan falan.
Dunev ve Benzia o bölgede.
Bir de şans çok faktörü, şans faktörü çok önemli.
Benzia'dan top dışarıda.
Bak ben hissediyorum. Kontradan bir golümüz var. Sonra defans abi. <laughs> Full defans.
Full defans değil mi?
Hofmann korneri kullanacak.
Yat.
Sümir ceza alanı yürümek üzere bıraktı Romao.
Vur güzel bir gol olsun hadi be.
Romao kaleye baktı. Geriye doğru şut imkanı.
Hadi be.
Vesovic kaleye baktı. Yerden vuruş top dışarıda.
Ya abi ya.
O nasıl bir vuruş ya?
Marko Vesovic iyi geldi Karabağ.
Bomboştun ya.
Çok rahat şut imkanını da buldu Vesovic ama iyi vurdu. Benzia. Ani atak imkanı. Benzia bıraktı sola.
Hadi çok güzel be.
üçe üç pozisyon Karabağ geliyor. Hareketlenen Sümir.
Abi ver sahaya on beş numaraya versene.
Sümir gitti. Kaleye baktı. Vurmadı. Çekti ceza alanı.
Atma be, vursan, vursan goldü ya.
Abi ver işte ya.
Bir şans daha değerlendiremedi Karabağ. Tempo arttı yine Odilon.
Yalnız bu arada Karabağ <laughs> çok iyi oynuyor.
Maşallah maşallah.
Rahat mı?
Andrade yerde kaldı. Oyun devam ediyor.
Hadi be.
Hadi oğlum.
Ceza alanı.
Hadi.
Ah be Juninho.
Top dışarıda. Korner. İki oyuncu çok kötü çarpıştı.
Güzel pozisyondu ya.
Andrade.
Çok güzel pozisyondu ya.
Taylor ilk yarıyı bitiriyor.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda yani ilk bir on dakika on beş dakika bir Leverkusen'in bir baskısı vardı.
İlk yarıda gol yok.
Bizim de yakaladığımız pozisyonlar vardı. Biraz şans faktörü. İnşallah o şans faktörü bizim bize güler. Bir tane atarız, bir sıfır olur, bizim olur. Gerçekten tarih yazarız. Burada işimizin çok zor olduğunu biliyoruz.
Mükemmel olur.
İnşallah diyelim. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Leverkusen Karabağ maçında ikinci yarıdayız. Hadi inşallah diyoruz. Maçtayız.
Hincapié.
Maçtayız.
Zeyno. Romao iki oyuncu arasında kaptırdı.
Faul hocam, faul çekti ya adamı.
Frimpong gidiyor. Frimpong yerden bıraktı.
Adamı çekti abi.
Florian Wirtz ceza alanı. İkili geliyor Karabağ. Vesovic hareketli.
Hadi ne olur be.
Vesovic yerden bıraktı. Andrade yaptı ortayı.
Gol!
Gol!
Ve gol!
Gol be!
Gol be! Sonunda ya.
Zümir attı.
Bak bak.
Çak.
Karabağ bir sıfır önde.
Geliyor, tarih geliyor.
Bayer Leverkusen deplasmanında.
Hadi abi niye olmasın be?
Dedim sana bir golümüz var.
Niye olmasın be?
<laughs>
Masalı devam ediyor. Bayer Arena'da Karabağ golü buluyor.
Hadi be, hiç uzatmalara kalmadan.
Harika bir atak.
Size helal olsun be. Size helal olsun be.
Benzia Bayer Leverkusen deplasmanında Karabağ bir sıfır
Abi çok iyi oldu bu ya.
Abi şimdi full defans.
önde.
<laughs>
<laughs> Harbi var ya, büyük olay olur yani kazanırsak. Şu turu geçersek büyük olay olur. Yapma, yapma oğlum be.
Frimpong hareketlendi.
Salma ne olur, ne
Yapma, düşür.
Frimpong.
olur.
Frimpong dengesini kaybetti,
Düşür, bir şey yap.
Bir şey yok. O dengesini kaybetti.
düştü. Hakeme bakıyor Anthony Taylor.
Kırmızı.
Elini cebine attı.
Kırmızı abi.
Ya verdin mi? Verme ya.
Sarı kart iptal.
Ya.
Kırmızı kart Cafer Guliyev'e.
Abi kırmızılık değildi ya.
Çok ağır bir karar bu. Anthony Taylor geldi izledi.
Kırmızıyı verdi abi. Ama biraz daha haklı çünkü bariz gole gidiyor adam.
Sarı kartı kırmızıyla değiştirdi.
O adamı çekmeseydi yani direkt karşı karşıyaydı.
Çok ağır bir karar bu. Kurbanov çok üzgün.
Diğer adam, yanındaki adam yetişemezdi yani onu.
Tam avantajı yakalamışken Karabağ, dost ve kardeş ülkenin peri masalı yazan takımı Karabağ bir
Çok büyük hata ya. Hani orada kontrol edebilse topu o faul yapmazdı zaten ama.
Ama tamam da faul yapıyor.
sıfırı da bulmuşken
Onun tam bariz gole gidiyor. E sarı kart veriyorsunuz
Yok.
Cafer Guliyev'in bir anlık
zaten.
Faul yapıyorsa kırmızı ya.
hatası, çok da ağır bir karar. Yerden iyi pas. Sağ kanattan geliyor Andrade ile Karabağ ceza alanı ortayı
Çok iyi. Güzel bir orta. Gol getirin.
Hadi!
Gol getirin.
Gol!
Gol getirin.
<laughs> iki
Juninho
<laughs>
sıfır.
attı.
Dedim on kişi de yaparız.
Karabağ on kişiyle farkı ikiye çıkardı.
Juninho.
Kutunun kahramanı Juninho.
<laughs>
Susacaksınız. <laughs>
Bu maçta da atıyor golünü.
Tarih böyle yazılır.
on kişi Karabağ Leverkusen'ı yıkıyor adeta Bay Arena'da.
Abi çok iyi oldu ya.
Xabi Alonso çöktü oturdu
Ya.
Vallahi gözümden yaş geldi ya.
yerine.
Helal olsun be.
Al, al. <laughs>
Mükemmel bir atak.
Uyuz oldum ya şu hakeme var ya.
Andrade.
Demek yenilmeyen bir Almanya varmış he.
Hadi bakalım hadi.
Vesovic Andrade.
Namağlupmuş hadi.
He, namağlup bir Leverkusen varmış he.
Siz daha Türkleri görmediniz. <laughs>
Dönerek mükemmel bir pas.
Helal olsun lan size Karabağ.
Juninho Kovar'ı mağlup ediyor. Karabağ tarih yazıyor
Çok güzel.
Helal olsun be.
Almanya'da. Sol kanat Grimaldo. Grimaldo yaptı ortayı.
Yapma,
Aman be,
Frimpong.
yapma be.
aman be oğlum be.
Frimpong farkı üçe indiriyor.
Yapmayın be oğlum. Yapmayın.
Leverkusen adına.
Şöyle bir on beş yirmi dakika sonra olsaydı çok iyi olacaktı ya.
Çok da basit bir şeydi ya. O kadar pozisyonları çevir çevir.
Çok boş kaldı. Bir de adamlar yani fazla. Bir de üzerine baksana abi.
Grimaldo'nun ortası.
Daha çok koşmamız lazım.
Frimpong bu sezonun en formda isimleri Leverkusen'da.
Daha çok koşmamız lazım.
Tam köşeye yolladı topu.
Hadi her şey bitmedi. Her şey bitmedi. Öndeyiz hala.
Savunma arkası bir top daha. Tapsoba gitti.
Gol olur.
Hadi.
Andrade şutu üzerine gidiyor Kovar'ın.
Ah be!
Offside yok abi. Arkadan geliyor adam.
Arkadan gelen adama.
Çok iyi bir şans daha. Andrade iyi değerlendiremedi bunu.
Abi ya. Bunlar değerlendiremiyoruz. Ondan sonra atıyorlar ya.
Üçüncü gol.
Atmayacaklar, atamayacaklar.
İşten bile değildi.
Biz kazanacağız.
Leverkusen geliyor.
Biz kazanacağız.
Florian Wirtz'in şutu savunmadan sekti korner.
Kazanan taraf biz olacağız. Sakin ol.
Atsaydı var ya. Atsaydı bitiyordu ya.
Orta alanlar çok yoğun.
Ver, ver pozitifi.
Geçilmeye başlandı.
Offside yok abi. Arkadaki adam
Burada offside yok.
Tamam, hatta o bırakıyor diyor, sen
koşuyor ya.
Juninho arkadaşlarına gidin diyor.
koş diyor. Arkadaki koşuyor.
Andrade biraz acele etti burada, adıma geldi Zübir.
Abi çok güzeldi.
Ya bir şey yok be. Kalk.
Oldu.
Bu da çok kolay, çok basit bırakmış
Oldu.
He, oldu.
Florian Wirtz.
Her şeye, her şeye penaltı kardeşim. Oldu. Kırmızıyı verdi. Penaltıyı versin. Devam. Bir şey yok. Baksana Fenerbahçeliler bile orada.
Gelmiş bak.
doksan artı üçteyiz artık.
Galatasaraylılar bile orada. Helal olsun lan size.
Runev kale vuruşunu kullandı.
Beşiktaş'ta yok mu?
Bayramov.
Hepsi var, hepsi. Bizimkiler yalnız bırakmamış Karabağ orada.
Marvin. Bir sakatlık var. Devam ediyor.
dört dakika kaldı hadi.
Stanisic yaptı ortayı. Mustafa Zade'den sekti top.
Abi ne olur bitsin hadi.
Grimaldo sert bir orta.
Abi ya.
Patrick Schick topu ağlara yolluyor.
Offside.
doksan artı üç. Son ihtimalle oyun bitti.
Neden ya? Neden ya? üç dakika kalmıştı be.
Bayer Leverkusen yine Patrick Schick'le beraberliği yakalıyor.
üç dakika kalmıştı be.
Abi orada kendini niye orada kendini niye yere bırakırsın ki ya?
Tura çok yakındık.
Niye yere bırakırsın kendini ya?
Sakatlandı ya.
Abi üç dakika ya, üç dakika.
Çok yakındık ya. Vallahi Tura çok yakındık be.
Burada Akınsade kendini yere bıraktı. Leverkusen'ın oyuncular durmadı.
Tura çok yakındık ya.
Xhaka.
Çekti işte ya.
Palacios. Palacios yaptı ortayı. Kafa vuruşu top ağlarda.
Abi, abi yapmayın be.
İnanılmaz.
Yapmayın be.
Patrick Schick. Duraklama bölümündeki iki golle
Ya son altı dakikaydı ya.
Karabağ'ın umutlarını ve rüyayı bitiriyor. doksan artı sekize girdik. Anthony Taylor oynattı. İnanılmaz bir geri dönüş Bayer Leverkusen'dan.
Vallahi ben burada yani Karabağlı futbolcuları ve teknik heyeti alkışlıyorum. Burada şu Leverkusen şey Almanya'da lider bir takım ve çok güzel oynuyorlar.
Olacak iş değil gerçekten.
Burada bunu başarmak bile çok iyi. Biraz da futbol şansı diyoruz ya.
Son yirmi dakikaya iki farklı önde girdiği mücadelede Karabağ duraklama bölümüne de son dört dakikaya da iki fark, bir farklı önde girdiği maçta
O kırmızı kart olmasa veya ne bileyim iki bir iken üç bir olsa, ilk maç olsun, ilk yarıdan beş tane atabileceğimiz pozisyonlar.
Abi üç dakika ya.
Yani konuşulacak çok şey var da.
üç dakika. üç dakika ya.
üç dakika, üç dakikada maç bitti. Yazık oldu. Vallahi yazık oldu ama ben Karabağlı oyuncuları ve teknik heyeti gerçekten kutluyorum. Muazzam iş başardılar. Sonuna kadar savaştılar. Turu hak ettiler. Rakip Leverkusen ve çok kırmızı olmasaydı çok daha farklı şeyler olurdu. Futbol bu. Futbolun iyi yanı yenmek de var, yenilmek de var. Azerbaycanlı kardeşlerime üzülmesin diyorum.
Mustafa Zade Grimaldo, Mustafa
Üzücü bir durum ama üzülmeyin. Karabağ'ı ayakta alkışlıyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Lan nereye vuruyorsun oğlum? Nereye vuruyorsun ya? Bomboşsun be.
bulamıyor.
Bomboşsun ya.
Büyük heyecan
Şey, elle oynamayı kontrol ediyor şu anda. Hadi bir penaltı.
Arkadaşlar maç bitti. Son dakika, yani son üç dakikada dayanabilseydik muazzam olacaktı. Tarih yazacaktık ama olmadı. Zaten işimiz çok zordu. İlk maçta biraz daha iyi olsaydık çok daha iyiydi. Çünkü ilk maçta ilk yarıda beş tane atabilecek pozisyondaydık. Burada da maçı koparabilecek pozisyonları yakaladık. iki sıfır öne geçtik ama kırmızı. Kırmızıdan sonra yani iki birdi maç. üç bir olsa yine bitebilirdi. Onu geçtim son üç dakika be. Son üç dakika olmadı. Ben yine de tebrik ediyorum arkadaşlar. Beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Kardeş ülke Azerbaycan'a herkese selam olsun. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.